Evet, tam kare olmayan kareköklü bir sayının hangi iki doğal sayı arasında olduğunu belirleme kısmındayız. Tam kare olmayan kareköklü bir sayının hangi iki doğal sayı arasında olduğunu bulmak için karekökün içindeki sayının hangi iki tam kare sayı arasında olduğunu bulacağız. Daha sonra bulunan tam kare sayıların karekökünü alacağız. Sorumuza bakalım hemen. Yukarıda verilen mavi karenin kenar uzunluğunun hangi iki doğal sayı arasında olduğunu bulalım demiş. Her bir küçük karelerin bir birim olduğunu bize söylemiş. Şimdi mavi, dikkat ederseniz karenin kaç birim olduğunu hesaplayamıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 birim var ama bir küçük bir kesik var. Onu tam belirleyemiyorum. Onun için şöyle bir şey diyelim. Mavi karenin bir kenarına x diyelim. Kenar uzunluğuna x diyelim. X dedik. Burada mavi karenin altında kalan küçük kareyi ve büyük kareyi, beyazla gösterilen büyük kareyi ifade edecek olursak şöyle mavi karenin altındaki küçük kare alanı diyelim. Küçük kare alanı, altındaki küçük kare alanı kaç geliyor? 1, 2, 3, 4, 5. 5'in karesinden 25 olarak karşımıza çıkacak. 25 birim kare olacak. Mavi karenin üstündeki diyelim ona da. Büyük kare alanı diyelim. O da 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim olacağından dolayı 6'nın karesinden 36 birim kare olarak karşımıza çıkıyor. O zaman mavi karenin alanı diyecek olursak şöyle 36 ile 25 arasında olmalı. Bu arada olması lazım. Kenar uzunlukları da bunların neydi? Kenar uzunlukları 6'ya 5'ti. O zaman kenar uzunluğu da 5 ile 6 arasında olması lazım. Hatta şöyle yazalım. 6, 5 diyelim. Böyle olsun. Şöyle de diyebiliriz. 5'ten büyük olmalı, 6'dan da küçük olmalıdır diyebiliriz. O zaman hangi iki doğal sayı arasında olduğunu bulun demişti bize. Şöyle cevabımız ortaya çıkmış oluyor. Mavi karenin kenar uzunluğu Kenar uzunluğu 5 ve 6 doğal sayıları arasındadır diyoruz. 5 ve 6 doğal sayıları arasındadır diyoruz. 11. soruya bakalım. Alanı 380 metrekare olan kare şeklinde helikopter pistinin bir kenar uzunluğunun hangi iki doğal sayı arasında olduğunu bulalım demiş. Şimdi burada 380 sayısına en yakın iki tam kare sayı ne onlar? Onları bir söyleyecek olursak. Şimdi şöyle diyelim. 19'un karesi 361'dir. Şöyle 361'dir. 20'nin karesi de 400'dür. En yakın sayılar bunlar. Biri küçük, diğeri de büyük gördüğünüz üzere. O zaman buradaki kenar uzunluğu 19 ile 20 arasında olmak zorunda. Ne diyoruz? Pistin bir kenar uzunluğu 19 ve 20 doğal sayıları arasındadır. Arasında bir sayıdır diyoruz. 12. soruya bakalım burada. Kök 92 sayısına en yakın doğal sayıyı bulalım demiş. Yine 92 sayısına en yakın iki tam kare belirlenir diyoruz. Şimdi 9'un karesi 81 olur. Böyle yazabiliriz. 10'un karesi de 100 olur. Şöyle yazabiliriz. Biri küçük, biri büyük oluyor. O zaman şöyle yazalım. Kök 81'den büyük olacak kök 92 ve kök 100'den de küçük olacak diyebilirim. Çünkü 9'un karesi 9, 10'un karesi de 10 olarak dışarıya çıkacak. Şöyle 9'dan büyük kök 92, 10'dan da küçük olacak diyelim. Kök 92 sayısı 9 ve 10 sayılarından hangisine daha yakın olduğunu belirlememiz lazım. 9 ve 10'un orta noktasını belirliyoruz. 9 ve 10'un orta noktası belirlenir diyelim.
Orta noktası belirlenir. Nasıl bulacağız? Aritmetik ortalama yapıyoruz. 19 bölü 2 diyoruz. Buradan da galiba 9, 19, 9,5 olarak karşımıza çıkıyor. 9,5'un karesine bakacak olursak 9,5'un karesi 90,25 olarak karşımıza çıkar. 90,25 de 92 sayısından daha küçük olduğundan dolayı kime daha yakındır diyoruz? Küçük bulduğumuz zaman 10'a daha yakındır diyeceğiz. Kök 92 sayısı 10'a daha yakındır diyoruz. Ortalaması 92'den küçük olduğundan dolayı ne oldu? 10'a daha yakındır dedik. 13. soruya bakalım. 12 kök A 14 eşitsizliğinde A doğal sayısının alabileceği en küçük ve en büyük değeri bulunuz demiş. Şimdi her iki tarafında karesini alalım ve karekökten kurtulalım. 12'nin karesi kök A'nın karesi, şöyle gösterelim. Bir de 14'ün karesi. 12'nin karesi 144 olacak. Şöyle yazdık. A'yı dışarıya çıkardık. 14'ün karesi de 196 olacak. A doğal sayısının alabileceği en küçük değeri söyleyelim. Alabileceği en küçük değer burada 145 olacak. En büyük değerde burada 195 olarak karşımıza çıkıyor. En küçük değeri 145, en büyük değeri de 195 oluyor. 14. soruya bakalım. Diyor ki kareköklü sayılarına en yakın doğal sayıları bulunuz demiş. A'ya bakalım. A'da kök 20'yi bize soruyor. Kök 20 hangi sayıların arasında olabilir? 4'ün karesi 16'dır. 5'in karesi de 25'tir. Ortalamasını alacak olursak 16 artı 25 bölü 2 diyoruz. 31 bölü 2'den galiba 15,5 oluyor ortalaması. Burada 15,5 değeri 20'den daha küçük olduğundan dolayı diyelim en yakın sayı 4 olur diyoruz.
B'ye bakalım şimdi. 48 kök 48 sayısına en yakın sayılar 6'nın karesi 36, 7'nin karesi 49 olacak. Ortalamasını alıyoruz. 36 artı 49 bölü 2 dedik. Buradan 85 bölü 2'den galiba 42,5 olarak karşımıza çıkıyor. 42,5 değeri 42,5 değeri 48'den küçük olduğundan dolayı en yakın sayı burada kaç olacak? 7 olur diyeceğiz. Üstte 4 bulmuştuk. Burada 7 oluyor. C'ye bakalım şimdi. Kök 110. Kök 110 dedim şu şekilde. 10'un karesi 100'dür. 11'in karesi de 121'dir. Ortalamasını alacağız. 100 artı 121 bölü 2 diyorum. Buradan da 221 bölü 2'den 110,5 geliyor. 110,5 değerini bulduk. 110,5 110'dan büyük olduğundan dolayı en yakın doğal sayı 10 olacak. 10 olur diyoruz. 15. soruya bakalım. Yukarıda verilen pembe karenin kenar uzunluğunun hangi iki tam sayı arasında olduğunu bulunuz demiş. Yine bir büyük, şöyle gösterecek olursam bir büyük kareye bakacağız. Şuradan 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Bir de küçük kareye bakacağız. Şuraya 3'e 3 olan kısmı. Şöyle çizdim. Büyük kare alanı, büyük karenin alanı kaç oluyor? 4'ün karesinden 16 oluyor. Peki küçük kare alanı kaç olacak? 3'ün karesinden 9 olarak karşımıza çıkıyor. Peki pembe kare kenar uzunlukları dersek 3'ten büyük olması lazım. 4'ten de küçük olması lazım. Arasında olur diyeceğiz. 3 ve 4 arasında olacak. 16. soruya bakalım. 26 ve kök 101 arasında kaç tane doğal sayı olduğunu bulunuz demiş. Şöyle yazacak olursak 5'in karesi 25'tir. 6'nın karesi 36'dır.
Daha 4'ten başlayalım, daha güzel olsun şöyle. 4'ün karesi 16'dır. 5'in karesi 25'tir. 6'nın karesi 36'dır. 7'nin karesi 49'dur. 8'in karesi 64'tür. 9'un karesi 81'dir. 10'un karesi 100'dür. 11'in karesi de 121'dir. Bize 26 ile 101 arasında olanları soruyor. 26 ile 101 arasında olanlar ilk koyduğum sayılar olacak. 5 tane doğal sayı bulunur diyoruz. Cevabımız bu olacak. 17. soruya bakalım. Kök 198 sayısı hangi iki doğal sayı arasındadır diyor. Yine sayılarımızı yazalım. 12'nin karesi 144, 13'ün karesi 169 olacak. 14'ün karesi 196, 15'in karesi 225 olacak. Herhalde 198 şu araya denk geliyor. 196 ile 198'i şöyle göstereyim. 225 arasında olacak. O zaman 14 ile 15 arasındadır diyoruz. Cevabımız Denizli oluyor.